dilini, onların törelerini, kurnazca stratejilerini ilmek ilmek öğrendi.
Yabancı yazılar öğretiliyor. Göğün altındaki millet direnip susuyor.
Ama kalbindeki gök tanrının ateşi sönmedi. Aksine daha da harladı.
Gün gelecek.
O bir kurt gibi kafese kapatılsa da ruhu özgürdü ve bir gün milletine yol göstereceği anı bekliyordu. Çin'in bilgelik meclislerinde oturdu, onların zayıf damarlarını ve güçlü yanlarını ezberledi.
Biz bu duvarlar arasında yaşarız.
Tengri onu bir gün bu bilgiyi kendi budununa kullanması için düşman diyarında eğitiyordu adeta.
Ama ruhumuz hala Bozkır'da at koşturur.
Yıllar geçtikçe Bozkır'ın her köşesinde bağımsızlık ateşi yeniden kıvılcımlanmaya başladı. Kara kışın ardından gelen bahar gibi Türk'ün uyanışı yakındı. Ve işte o gün Aşina soyundan Kutluk Kağan adlı bir yiğit şafak sökerken Ergenekon'dan çıkışın müjdesini veren bir kurt gibi uludu.
Benimle gelen asla düşmez. Türk ordusu ileri!
Bu ses dağınık boyları bir araya getirecek, Göktürk'ün kutlu ocağını yeniden tüttürecekti.